Bu sokak Çankırı'nın tam merkezi ama ne yazık ki burada hala doğalgaz yok. 200 metre ötede her evde doğalgaz varken burada yaşayan vatandaşlar hala soba yakıyor, kömür taşıyor. Kışın ayazında yaşlılar, yalnız yaşayanlar büyük bir sıkıntı içinde. Satılmış Armağan 1966'dan beri bu şehirde yaşıyor. Tam 6 yıldır belediyeye gidip geliyor, aynı soruyu soruyor. Doğalgaz ne zaman gelecek? Ama her seferinde aldığı cevap aynı. Kentsel dönüşüm beklensin. Peki kentsel dönüşüm var mı? Hayır. Kargaz belediyeye yönlendiriyor, belediye Kargaz'a ve sorun yıllardır çözülmüyor. Bayram Demir, 79 yaşında, yalnız yaşıyor. Sobasını yakamıyor, kömürünü taşıyamıyor, evinin içinde ısınıp rahat edemiyor. Bu yaştan sonra eziyet çekmek istemiyor. Mahalleliler yetkililerden çözüm bekliyor.
6 senedir belediye başkanının yanına gidip geliyorum.
O zaman belediye gelsin bize baksın.
Doğalgazımız yok.
Büyük bir sorun.
200 metre mesafede doğalgaz yok.
Yaşlılara hürmet var diyoruz. Ha nerede? Ben doğalgaz istiyorum.
Ben Satılmış Armağan. 1966'dan beri bu Çankırı'dayım. Yani bu eski Çankırı bizim mekanımız. Ama bizim tek bir sorunumuz var şu anda. Sorunumuz olan şey doğalgaz sorunumuz. Bu doğalgaz sorununa ben 6 senedir belediye başkanının yanına gidip geliyorum. Yani bu iki dönemdir bu adam başta ama çalışma yok. Niye desen? Ya bir insan 6 sene belediyeye gider, 6 senede bir sonuç alınmaz mı? Ha, kentsel dönüşüm tamam. Kentsel dönüşümü bahane diyorlar. Belediye Kargaz'a gönderiyor, Kargaz belediyeye gönderiyor. Ama bu sorun Kargaz'ın değil, belediyenin sorunu. Burası tam anlattığımız yerin ortası. Buraya Kargaz pano yapıştırmış. Burada bu sokakta doğalgaz hattı vardır, izinsiz kazı yapılamaz. E doğalgaz yok ki. Neresini kazıyacaklar?
Hat da yok.
Aynen hat yok burada, hat yok.
Yok, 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 yok.
Hat olmayan yere lefa konmuş. Biz ne yapacağız? Ben bunu ne yapacağımızdan dolayı ben bunu CİMER'e de yazdım. CİMER'den de olumsuz cevap geldi. Artı Vali Bey'imizle de irtibata geçtim. Vali Bey'imiz Kargaz'la görüştü. Vali Bey'in şeyiyle sözüyle beni de aradılar. Aradılar ama her şey kentsel dönüşümde bitiyor. Tamam, kentsel dönüşüme biz kabulüz. Yapıma başlasın, doğalgaz istemiyoruz. Ama bu da yok. Niye? Bugün Ali Bey Mahallesi, Karatekin Mahallesi, Karataş Mahallesi'nin bir bölümü ama artı radyo iletişimin oradan BİM'in yukarı çıkan yolun bu ara 200 metre mesafede maalesef doğalgazımız yok.
Burası Karataş Mahallesi Radyo İletişim Merkezi'nin olduğu yer. Buradan Karatekin İlkokulu'na doğru gidiyor. Buranın 6, 4-5 evinde doğalgaz var. Buradan sonrası kesik. Yani buradan sonrasına işlem yapılmadı. Ya biz o zaman ya biz Çankırılı değiliz ya belediye bizim belediyemiz değil. Daha ne konuşalım bu belediyeye biz? Yaşlılar çok. Şimdi mesela ya örneğin kendim. Bugün benim bir hanım bir kendim varım. Soba yarın rahatsızlansa sobamı yakacak kimse yok. Ne olacak? Tek göz odada misafirin gelmeyecek mi kardeşim ya? Misafirin gelmeyecek mi? Bu belediye başkanının demek ki evine misafir niye gelmiyor o zaman? Gelse de o doğal gazlı yerlerde, odalarda geniş geniş ortamda kendi rahatına bakıyor. Ama senin rahatından, senin şeyinden haberi yok. Kargaz da aynı durum, belediyede aynı durum. Kardeş biz istiyoruz ki sorunumuz çözülsün. Ama sorunumuz çözülmüyor. Ya kardeşim ben yollarından vazgeçtim. Bugün Ali Bey Mahallesi'nin el arabası girmeyen sokağında doğalgaz var. Benim niye ana cadde uzun yol ya adı üzerinde uzun yol, imaret yolu uzun yol diye geçiyor. Niye yok? Yani bizi niye dışlıyorlar anlayamıyorum yani. Burası Orta Çeşme Sokak. Kardeşim burasını belediye doğalgaz vereceğiz dedi. Doğalgaz yok. Kentsel dönüşüm yapacağız diyorlar. Kentsel dönüşüm yok. Ya kentsel dönüşüm versin belediye başkanı ya doğalgaz versin. Buyurun bu sokakta 200 metre ileride doğalgaz var. Sağ tarafta 100 metre ileride doğalgaz var. Ama bu 200 metre mesafede doğalgaz yok. Buyur, ne hat var ne de doğalgaz var.
Ne dedem var, nereden var?
Ya kardeşim ya kentsel dönüşümümüzü ver ya doğalgazı ver.
Mahallenin sadece bu arasında.
Tabii 200 metre mesafede doğalgaz yok. Onun haricinde geri kalan Ali Bey Mahallesi, Karatekin Mahallesi, hani bu büyük caminin arka kısımlarında hepsinde doğalgaz var, mevcut. Diyoruz ki mesela kentsel dönüşüm olan yerlerde doğalgaz olmasın, benim sesim çıkmaz. Niye çıksın ki? Ama tutup da burada 40 hane veya 50 hanelik bir bölümü ayırıp da geri çekilmesi belediyeye çok ayıp görüyorum. Eziyet tabii. Belediye başkanının dur kentsel dönüşüm projesi vardı. Nerede ya? Nerede kardeşim? Tamam temiz dairelerde oturalım. Hani bu sorun böyle devam etmez. Ben bugün nasıl belediyeye gidiyorsam yarın belediye bana gelecek yani.
Ben Bayram, soyadım Demir. 79 yaşındayım. Ben kömürü alamıyorum, getiriyor. Kömürümü yere götüremiyorum. Evde yalnız başımayım. Ya bunlar hep bir sorun. Getirmesi bir ayrı dert.
Kovaya koyması ayrı bir dert. Yani hepsi bir ayrı dert. Yaşlanınca bunlar büyük bir sorun. O zaman belediye gelsin bize baksın. Başka çare yok. Bizim sorunumuzu çözerse belediye çözer. Başka dışarıdan gelip de biri çözecek hali yok. Ya bunlar biz yaşlılar için büyük bir sorun. Ya biz bilmiyorum yani vicdanı nasıl kabul ediyorsa öyle gerek bunu. Ama çok zor bir haldeyiz. Yani bilmiyorum. Bu benim durduğum yer Boyaca değil, Kavra da değil. Çankırı'nın orta göbeği, uzun yol. Uzun yol dediğim Çankırı'nın en kıymetli yeriydi zamanında. Hala da aynı. Yollar çok dar. Bugün kömür getirin desem ben sırtımdan götürüp de kömürü ne bileyim elime öyle koyamıyorum. Ya bunlar büyük bir sorun yaşlılar için. Yaşlılara hürmet var diyoruz. Ha nerede? Hiç kimse, hele belediye başkanımız. Ya bu yaşlıya hürmet nerede görüyor? Ben daha belediye başkanını hiç görmedim. Uzun yolda belediye başkanı daha hiç görmedim. Ya bir gel dolan. Bak arkadaş ne ihtiyacınız var vatandaş neye şeyiniz var diye sorması lazım. Bunu da sormuyor. İhtiyacımızı da görmüyor. Ne yapacağız biz? O zaman biz Çankırı'yı bırakalım, köye çekelim gidelim. Benim görüşüm bu. Adamlar Çankırı'da oturuyor, soba yakıyoruz. O zaman biz bilmiyorum. O zaman köye memleketimize gidelim köyümüze. Bunlar bizim yaşlar için büyük bir sorun. Ben doğalgaz istiyorum. Ya kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm. Kim bilir kaç sene de olacak. Olacağını da pek tahmin etmiyorum.
Çankırıhaber.net.